Yüce dağların ardında kaldı hayallerimiz Bu şehirde yine ölüm var Karanlıklar çöktü yine sevgiler de sahteymiş Gönlümde yine hüzün var Yüce dağların ardında kaldı hayallerimiz Bu şehirde yine ölüm var Karanlıklar çöktü yine sevgiler de sahteymiş. Gönlümde yine hüzün var Bundan böyle oluyor Kollarım çürüdü Bundan öte karanlık var. Sen beni anlamadın Gözünü kan bürümüş Bundan öte ayrılık var Bundan böyle oluyor Kollarım çürüdü Bundan öte karanlık var sen beni anlamadın gözünü kan Bunlar öte ayrılık var Vay deyze oğlu bak. En kötü günümüz böyle olsun Amin Amin Yüreğim yakıyorsun o güzel gözlerin Bakışlarında bir ümit var Sürgün edildiğin yerde kanatların kırıldı Esen yerde senin kokun var Yüreğimin yakıyorsun o güzel gözlerin Bakışlarında bir ümit var Sürgün edildiğin yerde kanatların kırıldı Esen yerde senin kokun var Bundan böyle yol yok Kollarım çürüdü Bundan öte karınlık var Sen beni anlamadın Gözünü kan görmüş Bundan öte ayrılık var Bundan böyle yol yok Kollarım çürüdü Bundan öte karanlıklar sen beni anlamadın gözün kanmış Kuvvete ayrılık var Söylemiş abi rahmetli söylemiş.